Merhaba arkadaşlar, Ömer Uğur ben. Kadir Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kadir Akkoyun, 14 ay önce bize başvuru yaptınız.
Doğrudur.
Saç ekimine neden ihtiyaç duydunuz? Nasıl karar verdiniz?
Saçlarım konusunda bir özgüven eksikliği vardı. Aynaya baktığımda saçımın olmamasından rahatsızdım. Çok araştırdım büyük şehirlerde. Daha sonra en doğru tercihin sizin olduğunuza inandım. Bu yüzden sizi tercih ettim.
Çok teşekkür ederiz. Ne zaman karar verdiniz? Nasıl karar verdiniz?
Yaklaşık 1,5-2 sene önce düşünüyordum. Sürekli araştırma yapıyordum. Araştırma yaptıktan sonra buraya karar verdim. Çok da memnunum.
Neden peki Ömer Uğur'u seçtiniz? Neden tercih ettiniz?
Yani ben özellikle referanslara çok dikkat ettim. Gerek Batman, gerekse çevre illerden ve Karadeniz bölgesinden, İstanbul, Ankara, İzmir'den birçok hastasının geldiğini gördüm. Bu hastaların boşuna tercih etmediğine kanaat getirerek ben de burada yapmaya karar verdim.
Peki neden hani İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya değil de arayış süreciniz nasıl oldu?
Arayış sürecim oradaki büyük şehirlerdeki şöyle tabir edeyim, yani biraz tabiri caizse merdiven altı olan yerlerden çok korktum. Buranın hastane ortamında oluşu ve güven verişiyle burayı tercih ettim.
Saç çizginizi nasıl buluyor?
Kimse ekim olduğuna inanamıyor. Hatta geçen başıma gelen bir olayı anlatayım. Yalova'da bir kuaföre gittim. Kuaföre ekim olduğunu söyledim. Kuaför ekim olmadığını iddia etmeye başladı. Yani kuaför olmasına rağmen inanamadı yani.
Peki bu hani doğal görüntü falan çevrenizde nasıl bir hani tepki oluyor? Fark ediliyor mu?
Birçok kişi etkilenerek ekim yapmaya karar verdi. Hatta direkt size gelip sorgusuz sualsiz ekime girenler oldu yani beni gördükten sonra.
Evet.
Çevremden çok olumlu tepkiler alıyorum.
Bir de şöyle bir şey var Kadir Bey. Hani tepe ekimlerinde genel olarak biz %80 diyoruz da ama hani beslenmeden dolayı %100 aldığımız sonuçlar da var veya dolaşımdan dolayı. Siz tepede nasıl bir sonuç aldınız?
Yani ben saç ekimine sizin yanınızda karar verdiğim zaman tepe bölgesinin çıkacağına ben de inanmıyordum. Yani ama o kadar iyi bir sonuç aldım ki tamamen artık tepe bölgesinde çıktığına inanmaktayım yani. Şu an benim hiçbir sorunum yok.
Greft sayımız ne kadardı Kadir Bey?
7200'dü, rekordu o zaman.
7200 greft.
Çok memnunum. Tekrar söylüyorum, tekrar keşke daha önce yapsaydım.
Danışanlarımızdan, misafirlerimizden birçok soru geliyor.
Bu kadar yüksek greft ekildi veya ekilmez, nasıl sonuç alınır? Veya bu kadar yüksek greft aldığınız ensede iz var mı? Bu konuda tepki nedir? Nasıl?
Şu kadar söyleyeyim, ben çok titiz bir adamım. Saç ekimi yapıldığı zaman çıkan grefleri ben kendim de saydım.
Çok güzel.
Ondan sonra tek tek gözlemledim ekim bitene kadar. Yazılanlar, çizilenler hepsi doğru. Tek seansta gerçekleşti bu olay. Kimse inanmıyor ama ben buradayım yani. Bazen sosyal medyada gerçek mi diye yorumlar oluyor. Çok gülüyorum onlara. Ben çok memnunum. İyi ki yapmışım yani.
Tekrardan hayırlı olsun diyoruz Kadir Bey.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun. Video için de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Teşekkürler.
Sağlıklı günler dilerim.
Sağ olun.